Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Evet, en çok sevdiğim videolardan biriyle yine sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi video beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinir, çok mutlu olurum. Fazla uzatmayacağım. Öksürük tutabilir, birazcık rahatsızım. Bugün saat şu anda bakayım kaç? ona on beş dakika var. Sabah girmem gerekti. Saat beşte kalktım. Ee, kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden saat ona kaldı, video yapacak bir şey yok. Bugün ne yapacağız? Bugün altın etkinliği var. Ağzına tüküreyim, keşke almasaydım. Her neyse. İki kat altın ziyaretçi etkinliği var. Şuraya zaten bin tane istemiş biri. Pardon, yedi yüz tane istemiş. bir milyon yüz on dört bin değil mi? yüz kırk yedi bin üç yüz doksan dört T L verecek. Onu yollamadan önce hemen şöyle huzur ikiye gideceğim. Az ürün var elimde çünkü. Hızlı ve seri bir şekilde şunları aktaralım. Birden aktaracağım. Fazla altınımın olacağını düşünmüyorum. Ee, bu arada size de biriktirmemi istiyorsanız <clears throat> çok pardon. Arada böyle gıcık gelecek. Makine sesi geliyor. Onun için bir şey yapamıyorum. Makineye bağlayayım. Hakkınızı helal edin tekrar. Ee, size de biriktirmemi istiyorsanız eğer videonun beğenisinin en az, e, elli beğeniye yakın olursa size de hızlı bir şekilde biriktireceğim. Mahalle sağ olsun bana çok yardımcı oldu. E, Fikret abim başta olmak üzere. Ezgi, bir de Poyraz'ım. Ezgi o kadar yardımcı olmadı. Çaktırmayın, ses etmeyin. Arada kaynatmayalım. <laughs> Şaka şaka. Her neyse, şunları hızlı bir şekilde aktarayım. Ondan sonra altınımızı açalım iki kat. Fiko'cuma çok teşekkür ederim. O zaten benim hesap olmak üzere mahalledeki herkesin hesabına kendi hesabı gibi ilgileniyor sağ olsun abimiz. Şunları zaten bir ay değil de iki haftadır biriktiriyorum. Ama bu sefer fazla biriktiremedim. Onu da söyleyeyim. Bu sefer hızlı bir şekilde, e, bu sefer şey yapacağım. Direkt aktaracağız battaniyeleri. E, çünkü o sekiz yüz tane varmış. Bakalım kaç tane olacak. Toplamadım bu arada. Videoda toplarım büyük ihtimalle. Video girmeden önce toplamadım. Bugün dediğim gibi birazcık has-, hastayım, rahatsızım. Konuşup konuşamayabilirim. Şu andan şimdiden söyleyeyim.
Sonra o bebek huzur var ya, ona çok güzel planımız var. Şimdi direkt ona bir kırk bir level yaptığım gibi envanterini boşaltacağım. Sürpriz olsun, söylemeyeyim. Güzel şeyler yapacağım oraya. Hepsini de videoda yapmayı planlıyorum, haberiniz olsun. Şunları direkt aktaralım. Vadi oyunları gelecek, haberiniz olsun. Günlük vadi işleri. Ondan sonracıma siz söyleyin. Vadi sezonun tüm e, son yirmi günü geçiyor yani. O ödüllerini toplayıp hepsini bir alacağım. Onlarla ilgili videolar gelecek, haberiniz olsun. Şunları da alabiliyorsak alalım ya. Video kısa olacağı için bu sefer uzun tutuyorum. Yoksa bunları aktardığımı size göstermiyordum ben, haberiniz olsun. Tüm ürünleri Fikret abi dedi bire indir. Böyle daha hızlı gelir dedi ziyaretçi. Orada iki kat şunu etkinleştirelim. İlkini bir göndereyim. Şöyle iki bin iki yüz yetmiş olmuş. Şunu biz aa, ekran görüntüsü almadık. Neyse. Tamam. Şimdi tekrar aktarayım ben. Kaç dakika oldu? beş dakika olmuş. Tamam. En fazla on beş dakika yakın sürer zaten. O ekran görüntüsünü ben alırım. Hallederiz. Bu video bitince de büyük ihtimalle battaniyeleri öyle hesaplarım ben. Çünkü kafam bayağı karışabilir. Video çünkü fazla uzun olmayacağı için böyle yapıyorum. Bilginiz olsun. Paraya da bakmadım kaç vardı. Burada sekiz yüz bilmem kaç tane vardı. Şimdi ben videonu hemen durduracağım. Bakacağım kaç tane olduğuna. Huzur dört. Gözüm çok ağrıyor. Canım çok yanıyor. Dediğim gibi siz de istiyorsanız eğer videonun beğenisinin en az elli olması şart. İlerleyen zamanlarda zaten biriktireceğim, haberiniz olur. Hesap kasacağız çünkü bu altın etkinliğini bekliyordum. Şimdi Allah belanı versin, yanlışlıkla biteceğiz. Neyse, yapacak bir şey yok. Onu bir hesapla alırım ben şimdi. Şu gitsin gelsin. Tekrar hızlıca da yenisi gelir orada sizle birlikte. Keşke hepsini bir atsaydık ya. Şöyle. Ana hesaba atmayacağım. Oo, on tane on tane. En azından civata atarız buraya.
Tamam. Gelen giden yok. Kaç dakika oldu? Tamam. Şunu da aktarayım. Sonra videoyu durdurayım. Tamam. Bu sırada ben de işlerimi halledeyim küçük. Burayı boşaltmam lazım. Bu arada bütün ürünleri buraya aktardım bugün. Birazını da Poyraz'a aktardık. Son turu da dizeyim şöyle sizle birlikte. Ondan sonra videoyu durdurayım. Geri kalanı kendim atarım. Tamam. O sırada da kaç tane battaniye atmışız ona bakarız. Yine iyi biriktirmişim ya. Son bu da. Sonrasını kendim halledeceğim. Altı. Tamamdır. Şunları da aldım mı? O sırada yeni ziyaretçi geliyor mu? Yine gelmemiş. Hızlı hızlı atacağım. Sat tak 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 satacağım. Hiç bakmayacağım zaten. sıfır üç. Kafam karışıyor. Fikret abinin hesapları da D üç D dört diye gidiyor yani. Şu bak kara dörde mesela basasım geliyor. <laughs> Tamam. Bakayım var mı gelen? Yok. Bir de şöyle yapayım. Tamam, yine gelen yok. Evet, ikinci ziyaretçi biri geldi, balta istedi. Baltaları aktardım. Tekrar geldim. Hemen bas, hiç bekletmeyeceğim. üç milyonu geçer bu. Tamam. Bunların da hemen gitmesini istiyorsanız şöyle kasabaya, balıkçıya veya başka bir mahalleye girip çıkın. Hemen kayboluyorlar. Haberiniz olsun. Yenisi gelirken de aynısını yapmayın. O bekletiyor yine. Ama sürekli hesap değiştirin.
Oho.
Evet. Envanteri ayarlamanın faydaları. Yumurta istemişti. Yumurtayı sattım ben hızlı bir şekilde. Şimdi yenisi geldi. Bu da bir beş milyon yapar böyle toplamda. beş. Beklediğimden daha az olacak gibi para. Evet. Tekrardan geldim. Lanet oyun. Nerede olmayacak şey var onları istiyor. altı yüz seksen yedi bin. Kaldı beş yüze yakın bir şey. yedi milyona yaklaştı bu da. Ha, bu yedi milyonu görür büyük ihtimalle. dört yüz yetmiş bir.
Evet.
Evet, yine geldi, bu sefer erken geldi. Diğer nerede o? Şunu da satayım.
yedi milyon olur demiştim ben bundan öncekinde. Diğeri gelsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da son satış olsun. Şunu da satalım. Ondan sonra da videonun sonuna geleceğim. Bekleyemeyeceğim. Biraz rahatsızım. Hakkınızı helal edin. Bunları da kendim satarım. Veya gelirse satarız. Para bu kadar oldu. Hesaplar şeye koyarım ben direkt kapak fotoğrafına. Bunu yarın yetiştiremeyeceğim. Pazartesi izlersiniz büyük ihtimalle. Tamam. Hakkınızı helal edin. Biraz fenalaştım çünkü de o yüzden. Ee, neyse. E, videoyu beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kendinize